Merhaba, ben Bilgi Onur Özgen. Okuduğum ve e, yeni yıldan beri satın aldığım birkaç kitabı tanıtmak istiyordum. E, bu yıl ilk okuduğum kitap e, Balzac'ın Louis Lambert adlı otobiyografik bir romanı. Bu e, Or- Oktay Rıfat çevirisi. Fakat e, eski dil, dil kelimeleri eski olduğu için oğlu Samih Rıfat tekrardan düzeltmiş. E, bu kaç yılıydı? bin sekiz yüz otuz iki galiba sanıyorsam. O yılda yazmış e, Balzac bu kitabı. Bir e, yatılı öğrencilik hayatıyla başlıyor çocukluk e, çağından. Oradaki arkadaşlık ve e, oradan geç oradaki yaşamını, oradaki e, ruhsal ilerleyişini, eğitimini, kendi ruhsal e, seviyesini yükseltmesiyle ilgili e, şeyler anlatıyor. E, ben arkasını okuyayım. <laughs> Siz cümleleri toparlayamıyorum. Fransa'nın on dokuzuncu yüzyıldaki sosyal yapısının tarihsel bir tablosunu çıkardığı eski ve yeni romanlarını bin sekiz yüz otuzdan sonra İnsanlık Komedisi başlığı altında topladı. Louis Lambert bu anıtsal eserde felsefi incelemeler, incelemeler başlığı altında bir araya gelen romanlar arasında yer alır. Balzac'ın en önemli metinlerinden biri olduğunu söylenen Louis Lambert, yazarın çocukluk yaşamından izler taşır. Anlatılan olaylarla yazarın yaşamı arasında benzerlik bulan edebiyat tarihçileri eserin büyük ölçüde otobiyografik bir roman olduğu görüşündedir. Balzac günümüzde edebi gerçekçiliğin en büyük yazarlarından biri sayılmaktadır. Mistik konulardan e, ve böyle hmm, madde dışı şeyler e, konulardan hoşlanan insanlara kesinlikle öneririm. E, bana e, başı özellikle Vadideki Zambağı hatırlattı. Okurla, eğer önceden onu okumuş olanlar için kesinlikle hatırlatacağını düşünüyorum Vadideki Zambağı. Bu yıl ikinci okuduğum kitap Cesar Brito. Hmm, bu bendeki M E P baskısı, Fehmi Baldaş çevirisi. Bir e, kokucunun, e, kokucu deniyor o zaman, parfüm, parfümcünün e, yükselişi ve sefaletini anlatıyor. E, bu bonolar var, e, şeyler böyle yatırım borsaya açıyor dükkanın şeyini. E, çok büyük paralar kazanıyor, balolar düzenliyor. Bir anda birisi, e, bir eski bir çalışanı e, kovduğu, ona kötülük yapmak için bütün paralarını elinden bir şekilde düşmesini sağlıyor. Çöküşünü sağ, çöküşünü sağlıyor. Sonunda bir şekilde kurtuluyor, tekrar e, refaha düş- eriyor. Çok güzel bir romandı. Biraz kalınca bu bin sekiz yüz otuz sekizde yazdığı bir roman olması gerekiyor hatırladığım kadarıyla. Bendeki e, bin dokuz yüz altmış iki baskısı, altmış dört baskısıymış. E, şeyden, Yordam Kitap'tan bulabilirsiniz bu kitabı. Oradaki Adnan neydi?
Unuttum. <laughs> İşte e, vallahi hatırlayamadım. <laughs> Yani orada Yordam'daki çevirisi de iyidir. Kaliteli bir çeviridir. Bir de e, Huzur'u okuyorum şu an. Yarısına geldim Huzur'un. Bence e, çok fazla Türk romanı okumadım. Modern Türk romanı, Cumhuriyet sonrası ama e, herhalde e, Türkçe yazılmış en iyi roman olabilir diye düşünüyorum. Yani çok büyülü, mistik bir anlatımı var. Huzur'un kahramanlarından Mümtaz roman boyunca kendisini huzur, huzura kavuşturacak bir iç nizamı aramaktadır. Eserde hastalık, ölüm, tabiat, kozmik unsurlar, medeniyet, sosyal meseleler, çeşitli halleri ve estetik fikirler iç içe verilir. Ancak bütün bunların üzerinde romana hakim olan Mümtaz'la Nuran'ın aşklarıdır. İstanbul bu aşkın yaşadığı çevre olmaktan çıkarak adeta bir roman kahramanı gibi ele alınır. Huzur için belli bir dünya görüşüne, bir hayat nizamına kavuşmamış Cumhuriyet aydınlarının huzursuzluklarını dile getiriyor denebilir. Mutlaka okunması gereken bir eser bence. Ee, yani aşık oldum neredeyse şeye, Tanpınar'ın kalemine. Müthiş bir kalem. Ee, bu bir üçlemenin ikinci kitabı aslında. Ee, Mahur Beste birinci, onu okumuştum. Bu, Huzur ikinci ve e, Sahnenin Dışındakiler üçüncü kitap olarak e, okumuştum. O geçtiğini okumuştum. Müthiş bir eser. Yani Türk Edebiyatı, eski yeni çatışması, Avrupa Doğu Batı çatışması, e, sentezi, o konularda çok müthiş bir eser. Dilim dönmüyor da siz okursunuz işte, <laughs> okuyun. Aldığım kitaplardan bahsedeyim. Hmm, Ebru Aykaç'ın videolarından gördüm. Melih Cevdet Anday'ın Raziye adlı kitabı. Ee, arkasını okuyayım. Bendeki eski bir baskısı bugün Everest basıyor. Kendini topluma adamış, toplumsal olana inanan, bireysel olanı küçümseyen bir genç. Sonradan yerleştiği köyde köy için büyük ama dünya için küçük gibi görünen adımlar atmayı, kooperatif kurmayı, köyde üretimi çeşitlendirmeye çalışan yaşlı bir adam ve hayatı içinde nasıl geliyorsa öyle yaşayan, toplumsal kuralları, köyün yaşa, yaş, yasalarını hiçe sayan, doğal ve doğal olduğu kadar da güzel bir kız. Sıcak bir yaz mevsimi bu üç insan, insanın yollarını kesişir. <laughs> İnsanın yolları kesişir. Gizlenmek üzere dayısının köyüne giden genç burada unutulmaz bir aşk yaşayacak. İnsanı, doğayı, sevgiyi ve kavgayı yeniden tanımlayacaktır. Bu kaç yılı? bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ilk yazılmış. Ee, Orhan Pamuk'un şeydeki hmm, Masumiyet Müzesi'ndeki bir cümle, başlangıç cümlesi. Sevdalanmaya gidiyormuşum meğer diye başlıyor. Ee, yorumlarını okudum. Çok e, beğenilmiş bir kitap. Ee, okumanızı tavsiye ederim. Ben okumadım. Ben okumadım, onu belirteyim. Ee, Bu ilk romanı Aylaklar. Bunu da arkasına okuyayım. Aylaklar çürümenin, yozlaşmanın, tükenişin romanı. Cumhuriyet sonrası kocası, kızı, damadı, torunu ve çevresinde topladığı rantiyelerle paşa papasının kalan konağı eski lüksüyle yaşamaya çalışan Leman Hanım, eski düzenin armağanı olan mülkleri, arazileri satıp savarak geçinen ama gün geçtikçe içinde yaşadıkları konakla birlikte çürüyen insanlar. Yitik saray bürokrasisinin artık da tanıyamaz olduğu düş dünyayı yok sayarak kendini de zor ayakta zor duran Şükrü Paşa Konağı'nın direnişinin öyküsü. Buna başladım. Gerçekten müthiş bir roman. Ee, yani kaçıncı sayfaya gelmişim ben? yirmi, yirmi ikinci sayfaya gelmişim ama başından itibaren çok güzel bir roman olduğunu hissettirdi bana. Okumanızı tavsiye ederim. Everest yayınlarından çıkıyor. Şimdi kalan diğerlerini göstereyim. Bu İş Bankası'ndan çıkan sözcükler, işte şi, toplu şiirleri Melih Cevdet Anday'ın. Bunu bugün tek tek Everest'ten bulabilirsiniz. Ee, neymiş içindeki şiirler? Arkasında yazar eski kitaplarda. Kitaplarının toplumu, toplamı. Ee, mesela çok meşhur şiiri vardı. Ee, Rahatı Kaçan Ağaç. Daha çok kitap var, o yüzden kısa tutmam lazım. Bu Varlık baskısı. Ben bunları çok seviyorum eski dönemlerden. Sabahattin Ali'nin Değirmen, Dağlar ve Rüzgar. Çamlıca'da bir eniş, Çamlıca'daki eniştemiz. Bunu okumuştum. Yine Varlık'tan okumuştum. Daha eski bir baskı ama bu kadar sağlam durumdakini bırakmak istemedim. Bu Ekmek Kavgası. O, e, Orhan Kemal'in. E, şeyden aldığım, Amazon'dan güzel bir fiyata aldığım Çocuk Kalbi. Ben çocukken okumamıştım. Okuyayım arkasını. E, yani çocuk kitaplarını ben çok severim. Çocuk kitapları illa çocuk yaş, çocukluk döneminde okunması gerekiyor diye bir kural yok bence. Üçüncü sınıfa giden Enrico bir günlük tutmaya başlar. Bu sınıfta yeni öğretmeni, yeni arkadaşları vardır. Enrico kısa sürede sınıftaki her çocuğun farklı bir hikayesi olduğunu keşfeder. Bazılarının ailesi çok zengin, bazılarının ailesi çok fakir ise çok fakirdir. Enrico defterine yazdıkça okulda sadece derslerini değil, hayatı da öğrenmeye başladığını fark edecektir. Yazarı Edmondo de Amicis.
Bunu geçen sene aldım ama göstermek istiyorum. Yapı Kredi'den çıkan yirmi yıl kadar önce Beş Şehir. Kapağı çok güzel. Fotoğraf makinesiyle Tanpınar. Bunu da geçen sene aldım ama göstermek istedim. Hikayeler. Tanpınar'ın. Şunu alayım. Bu bin dokuz yüz elli beş baskısı Yaz Yağmuru adlı öyküsü Tanpınar'ın. bin dokuz yüz elli beş baskısı. Çok seviyorum varlık baskılarını. O yüzden biriktiriyorum. Şu, şu tepeler hep varlık. Şunlar varlık. Arkası dolu. Bunu geçen gün sipariş ettim, geldi. Ay'daki Kadın. Son romanı Tanpınar'ın. Malum enflasyonistan'da yaşıyoruz. Her gün her şey artıyor. Biraz da toplamak istiyorum artmadan fiyatları. Hmm, Ben garipleri, garipçileri çok seviyorum. Özellikle Orhan Veli'yi. O yüzden diğer iki garipçiyi de okumak istediğim için bu uygun bir fiyattayken Oktay Rıfat'ın bütün şiirlerinin ikinci cildini aldım. İyi bir fiyattı. Melih Cevdet Anday'ın bir romanı yine İsa'nın Güncesi. Sahaftan aldığım. Nadir kitaptan aldığım Berna Moran'ın Türk romanına eleştirel bir bakış. Ahmet Mithat'tan Ahmet Hamdi Tanpınar'ı. Bunun ikinci ve üçüncü ciltleri de çıktı daha sonradan. bin dokuz yüz seksen üç baskısı. Bunlar çok uygun fiyatı satılıyormuş. İlk çıktığı zamanlarda. E, iki bin yedide çıkmış. iki üç lira gibi fiyatları satılıyormuş. Ben sahaftan aldım. Zifaf'tan önce, Zifaf'tan önce Murat Tek adıyla çıkmış. Melih Cevdet Anday'ın. Şöyle Tanpınar'ın ciltli bir Tanpınar üzerine kitap. Bunu e, Turizm Bakanlığı e, yayınlamış. Ne içindeyim zamanın. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında. Yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında. Bir garip rüya rengiyle uyuşmuş gibi her şekil. Rüzgarda uçan tüy bile benim kadar hafif değil. Başım sükutu öğüten uçsuz bucaksız bir değirmen. İçim muradına ermiş, abasız postsuz bir derviş. Kökü bende bir sarmaşık olmuş, dünya sezmekteyim. Mavi, masmavi bir ışık, ortasında yüzmekteyim.
Bu da annemin kitaplığından aşırdım. Ee, kaldırmıştım, tekrar çıkardım. Selim İleri'nin Edebiyatımızda Sevdiğim Romanlar kılavuzu. Bu da Everest'ten çıkmış. Şu büyük kitapları göstereyim. Bunlar fiyatları artıyor her gün. on dokuzuncu yüzyıl, on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı Tarihi Tanpınar'ın. Aslında bu iki cilt olarak tasarlanmış Tanpınar. Yalnız yalnızca birinci cildini yazabilmiş. Ömrü vefa etmemiş ikinci cilde. Ee, günlüklerin ışığında Tanpınar'la baş başa hazırlayan İnci Ergün'ün Zeynep Kerman. Bunu geçen gün sahaftan aldım. Ama yeni. Burada pek çok etkilendiği yazardan bahsediyor Tanpınar. Proust, Valéry ve önceki şeyler, o dedikleri uğursuz şairler miydi? Lanetli şairler. Baudelaire, Verlaine, Rimbaud, Mallarmé. Şunlardan bahsedeyim. Bunların hiçbirini okumadım. Onu söyleyeyim. Öykünün Bahçesi Semih Gümüş. Bunu da şeyden aldım. Sahaftan aldım. Ama baskısı var bildiğim kadarıyla. Onat Kutlar. Sinemada bir sinema bir şenliktir. Sinematek serüveni on iki Eylül bin dokuz yüz seksende silah zoruyla noktalandı. Ama film sürüyor. İstanbul Uluslararası Film Festivali'nde ve genç sinema severlerin düşlerinde inatla, umutla ve keyifle. Bu kitapta okuyacağınız yazılar bu uzun filmden izlenimlerdir. O aşk, ateş ve anarşi günlerinde benimle birlikte altın çıkaranlara bir merhabadır. Bir kitabın yeni baskısının kapağını güzelim Tristana'nın afişiyle süsleyen büyük usta Luis Buñuel diyor ki, zincirler içinde bir adamın yeryüzünü uçurması için gözlerini kapaması yeterlidir. Bu söz Octavio Paz'ın. Ben bunu şöyle değiştiriyorum. Evreni uçurması için ekranın beyaz göz kapaklarına projeksiyon makinesinin ışığın vurması yeterlidir. Kitap okurun düşlerini uçurabilir mi bilmiyorum. Ama belki birlikte uçmayı denemeye değer. Onat Kutlar. Galiba Yapı Kredi'den çıkıyor şimdi. Bunu bit pazarından buldum. Bu yazarı biliyorum zaten. Duymuştum ama hiç kitabı yoktu bende. Hulki Aktunç, Ten ve Gölge. Öykülerini barındırıyor bu kitap. Ee, Bir Çağ Yangını ile Abdi İpekçi roman ödülünü almış. Bu şey vardı bunun. Bir yer göstericisinin hayatı mı, öyle bir kitabı vardı ama okumadım. Yani bir şey diyemiyorum ama güzel bir konuya benziyor. Onu da alacağım. Şu Bernhard'ları göstereyim.
Geçen gün e, Hermes Sahaf'a uğradım. Bernhard'lar gelmiş. E, dedim bunu onları toplayayım ben. Bende olmayanları. Çünkü nadir kitabın çok yüksek fiyatları, şeyli kargo fiyatları ve şey Amazon'da da ucuz değil yani bu kitaplar. beş ciltlik otobiyografisi Bernhard'ın. Bu Avusturyalı e, huysuz adamın. Kiler. Neden? Çocuk. Soğuk. Nefes. Bernhard'ı Bitik Adam romanıyla tanımıştım. Büyük bir yazar gerçekten ama okuması zor ya sahiden yani zorlanmıştım. O incecik kitabı bile kaç zamanda okuyabilmiştim. Efe Murad'ın çevirisiyle şiirleri In Mora, In Hora Mortis Bernhard'ın. Thomas Bernhard'ın Der Kulterer adlı yapıtında Her, Her, Heterotopia. Bu doksanların baskılarından tiyatro metinleri Bernhard'ın. Tiyatrocu, Olaylar, Dieter Denevos, Dünya Düzelticisi, Ahmet Sarı'nın Thomas Bernhard'ın Şiir Dünyası. Pardon, belki Sahaf dedim. Hermes Sahaf'tan almıştım bu Bernhard'ları. Immanuel Kant. Wittgenstein'ın yeğeni. Bu Sezer Duru muydu çevirisi? Bir dostluk diyor. Fatih Özgüven'miş çevirisi. Tabii onunki de çok iyidir. Ee, sonra neyi göstereyim? Ee, pazardan aldıklarımdan birkaç tane bir şey hmm, yani bulamıyorum. Çok karışık burası. Şu var mesela. Bu baskısı olmayan kitaplardan yine günümüzde. Allah yıkılıyor. Yıkılıyor. Malakalı bir kad- Malakalı kadın. Francis de Croisset. Bu Flaubert'in evinin bulunduğu Croiset'den almış soyadını. Proust'un da arkadaşı olan bir e, yazarmış. Bu koloniyal dönemlerde bu şeylere gitmiş. Kolonilere. Koloni dediğim yani sömürgelere. Güzel bir romana benziyor. Pek bilgi bulamadım hakkında ama Şömizli. Şöyle kaç baskısı? kırk üç baskısı. Rezan A E Yalman çevirisi. Yani on lira gibi bir paraydı bu. on liraya artık çay <laughs> vermiyorlar. Şunları göstereyim.
Bunları da bit pazarından aldım. Ernest Renan'ın Bilimin Işığı iki ciltli. M E B baskısı. Ziya İhsan çevirisi. Ee, pek çok yazar, bir bilim adamının şeyi var içinde. Hakkında yazdıkları var Renan'ın. Renan'ın Hazreti İsa diye bir, Hazreti İsa'nın Hayatı diye bir kitabı var ayrıca. Onu da tavsiye ederim. Ben okumadım ama çok methedilen bir kitap. Ayrıca Röne, Rönesans'tı galiba. Öyle bir kitabı da var. Bu günümüzde olmayan bir kitap. Baskısı olmayan bir kitap. Melih Cevdet Anday'da göstermediğim bir tane kalmış. Gizli Emir. Bu da Everest'te var galiba. Sanatçının bu son romanında cinayetler, saldırılar, baskın alt-, baskınlar altında bunalan bir kentin bilinmeyen gizli bir emri, bekleyiş psikolojisi içinde yaşantısından bir kesit verilmiş. Bilgi Yayın Evi'nden çıkmış. Şunu unutmuşum. Bu bende eksik olan tek Yapı Kredi'den çıkan. Daha doğrusu daha sonra çıktı yine de Amras Vatten. Thomas Bernhard. Güzel bir kitaba benziyor. Sonra neyi göstereyim? La Bohème. Ee, ünlü Verdi miydi? Verdi değil. Ünlü bir operası <laughs> var bunun ama kimin de unuttum. Verdi değildi. Rossini, Rossini de değil. Kimindi? Roman şeyin Henry Murger'in Güven Yayın Evi'nden çıkmış. Ay çok <laughs> şey oldum, üzüldüm şimdi. <laughs> Bilemedim bestecinin adını. Çok meşhur İtalyan bir besteci işte. Siz bulursunuz La Bohème. Sonunda bir daha E var. Sonra başka neyi göstereyim? Ben şu şeyleri göstereyim. Bu geçenlerde çıkan Can Yayınları kitaplarını, klasiklerini. George ve Weedon Gross, Grossmith. Önemsiz bir adamın günlüğü. Çok güzele benziyordu arka kapak yazısı. O yüzden aldım. Kapağı da çok hoştu. Kaya Genç. Demek İngiliz, İngilizceden çevrildi bu kitap.
Bunu tavsiye ediyorum. Okumadım ama e, benim hoşuma gitti konusu bayağı. Okuyayım hatta arkasını. Neden günlüğümü yayınlayama, yayınlamayacakmışım ki? Her tür yayın organında daha evvel adlarını dahi duymadığım insanların hata, ha, <laughs> hatıralarının basıldığını gördüm. Sırf önemli bir adam olmadığım için benim günlüğüm neden ilginç olmayacakmış? Grossmith kardeşler Evelyn Waugh'un okuduğu en komik kitap olduğunu söylediği önemsiz bir adamın günlüğünde tipik İngiliz burjuvazisi, burjuvazisinin alaycı bir profilini çizer. Charles Potter Londra banliyösünde ailesiyle sıkıcı denebilecek kadar sıradan bir yaşam sürmektedir. The Daily Telegraph dışında bir şey okumaz. Basmakalıp düşüncelerini değiştirecek cesaret ve açık fikirlilikten yoksundur. Benzer toplumsal eleştirilerde bulunan eserlerden farklı olarak Grossmith kardeşler eleştirdikleri bu karakteri okura sevdirirler. Bahçe bakımı, ev işleri, çalıştığı şirkette olan bitenler gibi gayet gündelik olayların her biri Potter'ın küçük dünyasında önemli meselelerdir. İkincisi bu da Alman edebiyatından. Joseph von Eichendorff. Yaşamın dar kalıpları içine sıkışarak sürdürmek istemeyen bir genç yolculuk tutkusuna karşı koyamaz, uzak diyarların baştan çıkarıcılığına kapılmıştır. Babasının değirmeninde çalışmaktansa İtalya'ya gitmeyi tercih eder, kemanını alıp evini ve bildiği her şeyi terk ederek yola çıkar. Nihayeti dünyadaki yerini bulmaktır. Joseph von Eichendorff'un bin sekiz yüz yirmi altıda yayınladığı Bir Aylağın Hayatından uzakların ça- çağrısına karşı koyamayan gezgin aylak karakteriyle geç dönem Alman romantik edebiyatının simge eserlerinden biridir. Epik ve lirik unsurları, unsurlarla müzikal bir üslup sergileyen Bir Aylağın Hayatından dünya ve büyümeye karşı romantik bir başkaldırıdır. Bu tam benlikmiş. Öyle desem de kaplumbağa gibi yaşıyorum. Ee, Agatha Christoph'un Okumaz Yazmaz. Bu meşhur e, kitabı var. E, Yapı Kredi'den çıkan, şimdi adını hatırlayamadım. Üç, üçlü üçleme. Onun yazarından. Çev Feyza Zaim. Çeviren. Bu da Feyza Zaim. Önemi yok. Bunlar eskiden A F A yayınlarından çıkan, e, Agatha Christoph'un kitapları eskiden A F A yayınlarından çıkıyordu. Tabii A F A'yı ben hatırlamam ama sahafları gezdiğim için biliyorum. Başka ne varmış?
Şu Fransızca kitaplarını göstereyim ve kapatayım. Bu, bunu da bit pazarından aldım. Bayağı iyi fiyata aldım. otuz lira gibi ikisi. Fono'nun Mektupla Öğretim Kurumu'nun Fransızca kitabı. Fransızca öğrenmek istiyorum ama e, tabii bir, bir şey yola baş koyarsam, emek harcarsam olacak. Onun için şimdiden topluyorum bir şeyler. Güzel kitaplardır bence yani. Ben Fransızca bilmediğim için bana güzel gibi geliyor. Kolay anlaşılır gibi geliyor bu kitaplar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Instagram'dan e, takip ederseniz daha çok <laughs> sevinirim. Ee, Instagram adım The Poor Poet. Ee, zaten şimdi bile yirmi beş dakika oldu şimdiden. Teşekkürler.